on beş Şubat akşamı Fırat Üniversitesi'nin girişinde başlayan programda AK Parti İl Başkanı Ramazan Gürgöze, İl ikinci Başkanı Doktor Cihan Telo, parti yetkilileri ve onlarca partili genç heyeti Ankara'ya yolcu etmek üzere üniversite girişinde buluştu. İlk olarak Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda Bakan Akif Çağatay Kılıç'la toplantı yapıldı. Gençliğin ağabeyi olan Kılıç ile samimi bir muhabbet gerçekleştirildi. Heyet daha sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geçip Başbakan Ahmet Davutoğlu, il vekillerimiz Ömer Serdar, Ejder Açıkkapı, Tahir Öztürk, Metin Bulut, Maliye Eski Bakanı Mehmet Şimşek, Enerji ve Tabii Kaynaklar Eski Bakanı Taner Yıldız, Genel Merkez Gençlik Kolları M K Y K üyeleri Vahit Atalan ve Eyüp Kadir İnan'la buluştu. Milletvekilleri ÜNİAK heyetine meclisin tamamını gezdirdikten sonra öğle yemeğinde ağırladı. Meclis programının ardından AK Parti Genel Merkezi'ne geçen heyet, burada AK Parti Teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili Mustafa Ataş, Genel Merkez Gençlik Kolları Başkanı Melih Ecertaş, Gençlik Kolları Başkan Yardımcısı ve ÜNİAK Başkanı Vahit Atalan, M K Y K üyesi ve altıncı Bölge Koordinatörü Eyüp Kadir İnan'la toplantı yaptı. Programa AK Parti İl Başkanı Ramazan Gürgöze, İl Vekili Metin Bulut, Gençlik Kolları Başkanı Hasan Murat Özde katıldı. Partideki programı sonlanan heyet, Beştepe'ye geçerek Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki Millet Meclisi'nde akşam namazını kıldıktan sonra Elazığ'a döndü.